Türkiye'de ilk defa alışveriş merkezinde açıldı ama Avrupa'da iki yüz noktada olan bir e, marka bu. Sadece burası bir şey gibi düşünmeyin, sadece bir e, tuvalet gibi düşünmeyin. Biz burada mesela hijyen petler var, tampon, kadın ihtiyaçları, su, çocuk bezleri. Yani girişte insanlar bu ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde onları alıyor, kullanabiliyor. Dolayısıyla sadece bir içeri girip çıkma gibi değil. E, özellikle e, temiz tuvalet isteyen, hijyenik tuvalet isteyen özellikle müşteriler bizi tercih ediyorlar bu A V M'de. Şöyle söyleyeyim ben, çalışanlardan bile hatırı sayıda müşterimiz var. Şöyle abone oluyorlar, geliyorlar, bizim tuvaleti kullanıyorlar. Neden? Çünkü bizim tuvaletlerdeki şöyle bir özellik var. Her kullanımdan sonra bir kişi tarafından özel e, ürünlerle temizleniyor. Peçetelerimiz yine özel geri dönüşüm e, peçeteleri, e, kaliteli birinci sınıf peçete kullanıyoruz. Tuvalet kağıtlarımız keza öyle. Kullanılan e, vitrifiye ürünleri, e, Willer and Boch ürünleri iki yüz elli senelik. Musluklarımız mesela Philippe Starck'ın özel dizaynı, e, su e, özel bir dizayn yapılmış ve e, su tasarruflu olan musluklar. E, kabinlerimiz e, ses izolasyonlu. Tavanımızda özel taş yünü sistemi var ve e, e, tuvalette e, bu şekilde e, ses mes e, çok fazla olmuyor. Kabinler izole şekilde. E, evet, makyaj aynalarımız var. Kadınların kullanabilecekleri e, özel kendilerine has bir alan var. Tuvaletlerimiz mesela e, e, klozetler, e, özel klozetler yine. E, pisuvarlar da işte ısıyla beraber e, çalışıyor. Herhangi bir yere dokunmanıza gerek yok. Yani burası temassız sistemle çalışıyor. Girdiğiniz zaman e, temiz bir yere giriyorsunuz. Mottomuz da şuydu. E, e, evdekinden daha temiz tuvalet diye yola çıktık ve inanın ki burada bir kontrol ederseniz, hijyenik bir aletle girip bakarsanız gerçekten temiz olduğunu e, söylüyorum. Bunu sadece ben söylemiyorum. Burada arkadaşlar kullanıyorlar, A V M'deki kişiler kullanıyorlar, e, çalışanlar kullanıyorlar. Dolayısıyla temiz bir tuvalet amacımız temiz bir tuvalet hizmeti vermek ve konforlu bir tuvalet hizmeti vermek. Dolayısıyla bu anlamda bunu da başardığımızı zannediyorum. Çünkü bu A V M'de altı tane ücretsiz tuvalet olmasına rağmen bu katta iki tane ücretsiz tuvalet var. Hemen bize yirmi saniye yürüme mesafesinde bir ücretsiz tuvalet daha olmasına rağmen insanların bizi tercih etmesi bizi gururlandırıyor. Demek ki işimizi doğru yapıyoruz. Bu bakımdan mutluyuz. Ee, e, hizmet vermeye, bu sektörde hizmet vermeye yine devam edeceğiz. İşler iletti. Bir tane e, hanımefendi geldi, tuvaleti kullandı. Sonra çıkışta işte peçetelere laf attı. Peçetelerin çok kalitesiz olduğunu söyledi. Şimdi bu benim için çok değersiz bir yorum. Şöyle nacizane söylüyorum. Neden söylüyorum bunu? Çünkü ben peçeteyi aldığım peçete en iyi peçete. Bu peçeteden bir tane kullandığın zaman elindeki bütün suyu alıyor. Dolayısıyla peçeteye bu şekilde e, bir yani şey söylenmesi, e, peçetelerle ilgili kalitesiz şeyin ifadesini kullanması Yani bu yorumun çok gerçekliği olmadığı anlamına geliyor. Çünkü herkes her şeyi söyleyebilir ama biz hizmete, düzgün işimizi düzgün yapmaya, ben inşaat yüksek mühendisiyim. İşimi düzgün doğru yapmak taraftarıyım ve işimi de düzgün doğru yapıyorum. Kontrol yapıyoruz, geliyoruz, bakıyoruz, temizlik tamam mı? Siz de içeri girdiğiniz zaman bir kere gözleriniz kapalı girerseniz bu tuvalete, bir tuvalete girdiğinizi anlayamazsınız. Çünkü hiçbir koku yok. Kabinlerimizde koku yok. Ortamda koku yok. Güzel, rahat, konforlu bir ortam. Ailelerin, çocukların kullanabileceği güzel bir ortam. Yani hani biz ille de küçük tuvaletinizi burada yapın demiyoruz ama büyük tuvalet olduğu zaman genelde insanlar, inanın ki hijyene önem veren, hijyeni bilen insanlar bize girip içeri giriyorlar. Baştan bazı, bazıları serzenişte bulunabiliyor ama çıktıkları zaman gerçekten teşekkür ediyorlar. Diyorlar ki gerçekten çok temiz bir tuvalet, elinize sağlık, yapanlara teşekkür ediyoruz diyorlar. Biz de mutlu oluyoruz. Biz bu hizmeti veriyoruz. Ne yapıyoruz? Özel ürünler, pahalı, en iyisini, peçete, en iyisi. Bunları sunuyoruz ve rahat bir konforlu bir alan. Yani kabin içinde ses izolasyonlu, koku olmayan, konforlu bir alan. Yani size hijyen sunuyoruz ve siz girdikten sonra hemen birisi geliyor orayı özel yine dezenfektanlarla izole ediyor. Dolayısıyla siz baktığınız zaman temiz bir kabine girmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu hizmetin de bir bedeli olmuş oluyor. Biz burada açığız, sizle de açık bir şekilde konuşuyoruz. Gelip beni ziyaret edebilirler. Burada ben gezdirebilirim, konuşabiliriz, anlatabiliriz. Yani e, inanın ki anladıktan, gördükten sonra kafasında kötü niyet yoksa, şeffafsa, açıksa, insanlığı seviyorsa, insanı seviyorsa çıktıktan sonra bize teşekkür edecek. Atmosfer, ambiyans, bunlar önemli şeyler ve bu ambiyansı sürdürebilir şekilde devamlılığını sağlamak için çok uğraşıyoruz. Kontrol ediyoruz, işimize bakıyoruz, doğru ürünleri bulmaya çalışıyoruz, insanlara güler yüzü karşılıyoruz. İnsanlar, bazı insanlar devamlı geliyor. Bizim güler yüzümüzden hoşnut kalıyorlar ve burayı kullanmak istiyorlar. Bazen de bir güler yüz, bir gülücük çok önemli. İnsanın sabahleyin morali bozuk olabilir. Geldiği zaman, kullandığı zaman inan ki e, o mutluluğu biz insanlara veriyoruz.
Buradan hizmet alıyoruz. E, çok memnunum. E, hijyenik olduğu için ben burayı tercih ediyorum. E, işte her kullanımdan sonra e, işte özel çalışanlar tarafından temizleniyor, dezenfekte ediliyor. Onun için çok memnunuz bu işletmeden. Aylık dört yüz T L olarak ücreti var. Sonuna kadar e, parasını hak ettiğini düşünüyorum.